S A R dokuz S C ve T modellerinin en önemli özelliklerinden bir tanesi de ne? Tabii ki S A R dokuz ailesinin tüm şarjörleriyle çalışabiliyor olması. Hemen S A R dokuz C şarjörüyle başlayalım. Evet, tabii ki estetik kaygınız varsa buna diyebilecek bir şey yok ama bu aynı grubun şarjörleriyle nasıl uyumlu olduğunu hep beraber görelim. on yedilik şarjörümüz. on yedi artı iki. Sanırım daha fazla söze gerek yok.